Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bir mod kurdum. Neymiş de Herobrine bir şey yapmış da bakalım diyeceğim de varmış. Neyse başlayalım. Şurada bir tane ev var. Şu eve gitmem lazım hemen. Yanımda kardeşim var, hoş gelmiş. Arkadaşlar buraya aha bir tabela var.
Abi.
Ne diyorlar şuraya? Şu telefon nerede? Şu telefonu çevireyim de. Şey nerede? Ha. Çevirici aç. Diyor ki sen yumurtanın dışında mı doğdun? O taş sekoz tamdan. Nasıl bir şey? Şu tekrar açalım. Arkadaşlar şunu tutar mısın bir zahmet?
Tuttum.
Öyle açık diyorsun ve çevireceğiz.
Abi.
Şurada evi gelelim.
Abi korkuyorum.
Aha, yeni tabelalar var. Şimdi tutu. Podeci'de bim. Buraya gel. Aha bir tehdit değil. Hadi gidelim bakalım.
Bizi tehdit.
Hazır mısın? 1, 2, 3.
Bu. Sen doğdu.
Herobrine. Ne oldu hani?
Korkmuyor.
Ha topluyoruz, ne oldu hadi ne?
Aha.
Aha bir tablo var lan.
İçinden süt oldu.
Aç şunu. Vagon tamam. Ne şey? Şimdi vagonu aldık. Yine burada bir şey yazıyor. Yok vagon almak yok. Yine normal olmaz alırız. Şuraya yine bir şey var yazıyor. Ne yazıyor? İçeri girin ve sürün. Al bakalım.
Tehdit etti sana.
Uf, bunu kapatacağım ben.
Ha, heyecan umutsuz. Seni ham yapamaz. Sana ham yapacak.
Heh. Koş bakalım biz. Bize ne yapacak acaba?
Arkandan ödemesin.
Arkamda ne çıkacak korkak mıyım ben?
Gelmiş tren.
Ben Herobrine neymiş? Aha bir parkur var.
Baba proşun.
Ben baba yapıyorum oğlum. Şöyle çıkalım. Lan aa zıplamadı.
Bye. Baba abi.
Şöyle.
Parkur bu.
Ya çıkarım da şey zıplamıyor ki.
Neymiş benimle dövüş.
Dövüş.
Benimle dövüşmek istiyor herhalde inik.
Bebek. Ölmez. Parkur.
La ben ondan mı alacağım Ertuğrul Allah.
Parkur babası.
Azur. Bir şey mi var orada?
Ne var?
Bir yazı var. Bir de taş var yine.
3.
Ay ne ter. Yıldız var, bir de kitap var. Şimdi kitap az okumadan önce şu köşeye geçmek yok. Şu üste çıkayım, o üstte okuyayım. Aha uzun. Oo buzluklu.
<laughs>
Dob Herobrine'miş. Aha bak altta Herobrine yazayım. Güzel devamını dilerim. Herobrine.
Akıllı çıkmış.
Kim? <laughs>
Kurban.
O akıllıysa ben de akıllıyım.
Parkur yok.
O şuraya düşmeyelim ha. Şuradan düşerse sıkıntılı. Ya bak işte. Buzluğu biraz.
Gayri.
Ne diyor ki git hile yap. Çatı çatır geç yani. Bir şeyle arkadaşlar hoparlörden kapatıp devam edeceğim. Heh, geldim arkadaşlar. Bir arkadaşlar gel. Allah'ım, bir kere daha düşersen videonun ziyan olur. Ha, yaklaşıyor zaten lan da.